İsmi neydi unuttum ya. Ben Ten'in Omnitrix'ini aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz balon kafa dört kola dönüşüp beni var ya çok fena perişan etmişti. İntikam alacağım arkadaşlar ondan. Bana bak Benjamin, sök onu konundan yoksa ne affedeceğim seni diyor. Aha, Benjamin Tennyson Ben Ten'le konuşuyor arkadaşlar. Başkasına dönüşeceksin, enerjin de bitti ha diyor arkadaşlar. Baksanıza balon kafaya Ben Ten'e eziyet ediyor arkadaşlar. <gasps> Aa, Ben Ten'i öldürdü. Arkadaşlar Ben Ten'i öldürdü. Vallahi köyde Ben Ten'le karşılaştı, konuşuyordu. Ben Ten'i öldürdü arkadaşlar. Ha iyi oldu sana diyor. Ne tarafta acaba? Şimdi köyünü de patlatacağım diyor arkadaşlar. Şimdi ben bir dönüşeyim de akıllansın balon kafa. Neye dönüşelim? Aha, elmas kafaya dönüştüm arkadaşlar, bakın. Vallahi elmas kafa oldum arkadaşlar. Çok değişik bir görüntüm var. Şimdi balon kafaya gününü göstereceğim. Enerjim mi bitti? Aha, <laughs> enerjisi bitmeden hemen balon kafadan intikam alalım. Neredesin Keltoş? Çık dışarı çabuk. Aha, ismini gördüm senin. Dur bakalım. Nasıl saldıracağım? Ha arkadaşlar biz nasıl saldıracağız? Kazacağım seni diyor. Aa, dur bir dakika, ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Keşke öğrenseydim ya arkadaşlar, baksanıza. Anam. Ee, <laughs> şey e, yanlışlıkla düğüm, o düğmeye basılmayacakmış. Senin ne işin var burada? Ben geçerken uğruyordum. Arkadaşlar dört kol oldu. Vallahi var ya canımızı okuyacak bizim. Aa, tamam tamam. Teslim oluyorum. Şaka yaptım. Bak bak hala ateş ediyor. Şu Omnitrix'im iki dakika düzelsin, ben sana göstereceğim gününü. Hadi ya, hadi ya. Of, daha da olmuyor. Vallahi var ya patladı patladı geliyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi balon kafa kendini mahvetti arkadaşlar. Al işte ya, zıplarken ölen dört kol mu olur diyor. Balon kafa kendi kendini mahvetti, trolledi. Gördüm valla golemin arka tarafında. Aha, şimdi dönüştüm. Gel buraya gel. Oo, tamam tamam, özelliklerini keşfettim. Eyvah, hadi gel. Ne oldu? Ne oldu? Kendisi de dört kol olmuş arkadaşlar. Sanıza. Hadi hadi gel gel. Allah. Elmas kaf diyor. Oh, vurdum. Yine vurdum galiba. Bir şey diyeceğim. <laughs> Hiçbir şey göremiyorum. Aa! <laughs> Aa! <laughs> Gel buraya gel gel gel. Gel, Kinkini dövecek he. Elmas kaf he. Elmas kaf he. Bak. <laughs> Kalkan yaptım kendime. Hadi ne tarafa doğru kaçacaksın? Hiçbir şey göremiyorum ki arkadaşlar. Aha, yine vurdum. Hadi birazcık kendine güveniyorsan gelsene. <laughs> Öldürecek beni. Hadi bakalım. Kaçmasana korkak. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Ne oldu? Ne oldu? Özelliğini söyleyeyim mi sana? Kırmızı tuşa bas bakalım. Kırmızı tuşa bas, özelliği çıksın. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi yine kandırıldı. <laughs> Allah! Düştüm, çukura düştüm. <laughs> Yalancı diyor. Bakın bayağı bir güzel bir özelliğimiz varmış ya. Ne oldu? <gasps> Eyvallah olsun. <laughs> Uzaklaşalım. <laughs> Demek enerjin de bitti diyor. Ne yapsak ne yapsak? Burada bir sürü blok vardı. Bir dakika. Hemen yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Öldürmesin bizi. Enerjimiz dolana kadar burada duracağız arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Ana! <laughs> Şunun tipine bakın. Gri madde oldu. Yanlışını oldum diyor. Hadi gel. Hadi gel yakalasana beni. Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyorsun. Şu enerjin de olsun, ben sana göstereceğim gününü. Ben Benjamin'i öldürdüm diyor. Omnitrix'im güçlendi diyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İki tane Omnitrix'i mi geliştirdi acaba? Aha, olduğum şeye bakın arkadaşlar. Hadi in kolaysa diyor. Nasıl uçacağım ben? Bir dakika. Aa, ateş atıyorum. Aa, şimşek kız olmuş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben buradan nasıl ineceğim? Allah, söndüm. Söndüm. Ha, tamam. Tamam, suya girmemek gerekiyor. Ah, ah, ah. Yine suya girdim. Suya atıyor, suya atıyor. Allah! Arkadaşlar nasıl uçacağım ben? Vallahi söndürdü beni. Yemin ederim söndürdü ya. Ya böyle bir süper kahraman mı olur? Ne tarafta bu? Burada mısın? Seni korkak. Aha, gördüm seni. <laughs> Hadi tornadodan kaçabilir misin? Nereye kaçacaksın? Yaklaşsana birazcık. Aa, yaklaşamıyor. Yazık ya. Fare gibi korkak. Hadi gel. Bak bak bak. Ateş ediyor. Vuruyor bir de. Arkadaşlar ben bunu yakamıyorum. Ne? Aa! Uzaktan vuruyor. Arkadaşlar yaptığını gördünüz mü? Bu çok dandik bir şeymiş. Vallahi var ya. Şöyle yapsam, etrafımda dönsem. Ateş adam. <laughs> Bilmiyorum. Hiçbir şey göremiyorum şu anda. Hadi. <laughs> Ne oldu? Ya uzaktan uzaktan bak yine suya düştüm ya. <gasps> Kaç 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 kaç. <laughs> Tamam, esaret hakkı. <laughs> Esaret hakkı. <laughs> Tipe bak. <laughs> Sudan çıkmam ki ben de. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Baksanıza ya. Köpek balığı gibi bekliyor orada. Nereye kaçtın <laughs> diyor, görmedi bile. Nasıl çıkacağım buradan? Ha, tamam, buradan çıkalım. Omnitrix'in şarjı bitti. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Ne taraftan kaçabiliriz? Baksanıza dönüyor ya. <laughs> Ben de bu tarafa doğru giderim. Omnitrix çalış artık lütfen ya. Keşke Ben ten'i ben öldürseydim, yemin ederim baksanıza. Omnitrix'i daha güçlü onun. <laughs> Bu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Hadi çabuk, ters maske kaçabilirsin. Eyvallah olsun, yakaladı. <gasps> İndir beni. <laughs> İndir beni, indir beni. <laughs> Vallahi baksanıza. Aha. Bak yerden yere vuruyor. Evde yokuz, evde yokuz, <laughs> evde yokuz. <laughs> Gel yumruk versin hadi. Bak bak bak. <laughs> Aa! Şimdi ne olacak he? Gel gel. Oo, ne yaptım ben daha demin? Arkadaşlar çok tehlike. O ne oldu? Ne bileyim bir şey oldu. Gel gel. Aa! Aha! Dondurdu. Yine dondurdu. Gel buraya, gel gel, kaçma. Uy! Yaptığım şeye bakın. Uy! Çok değişik bir şey. Gel buraya, gel gel. Nereye kaçacaksın? Bu çok güçlü bir şeymiş arkadaşlar. Donduruyor falan. Lan tükürme. Aa! Öldü mü? Nereye gitti bu? Aa, uçuyor. Şuna bakın. Arkadaşlar benim karakterim güçlü. Aha. Hadi bakalım. Yakaladın mı? Gel buraya, gel buraya. Seni var ya mahvedeceğim. Seni var ya kimse kurtaramaz benden artık. Aha. <laughs> Uçamıyorsun değil mi? He? Uçamıyorsun değil mi? Gel buraya gel. Tükürüyor bak.
Seni var ya bir yakalasam. Aa bir dakika. Patlatıyor muyum ben? Hayır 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 hayır, bitemez ya. Eyvah, senin kolundaki yeşile döndü de. Şey ee, köpek balığı oldu. Suya niye girdim ya? Suya niye girdim ya? Arkadaşlar hemen kaçalım. Geliyor mu? Aa! Aa! Yüzebiliyor mu? Ne? Aa! Isıracak. Aa! Isırıyor. <laughs> Isırıyor. Yardım edin. Yardım edin. Isırıyor. <laughs> Köpek balığı oldu. <laughs> Ne oldu? Şu düzelsin ben sana göster. La oğlum sen balık değil misin? Arkadaşlar baksanıza. Ne oldu bir bakın. Hadi şimdi kolaysa kanış, yüzebiliyorum diyor. Gel gel. Gel köy meydanına gel. Köy meydanına gel, ben sana göstereceğim gününü. Ne taraftasın? Aha gördüm seni, gel. Korkak seni, korkak. Birazcık kendine güveniyorsan gelsene. Bak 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 bak. Ya bir şey diyeceğim. Ne dandik bir... Lan ısırıyor hala. Ya baksanıza. Ya son anda öldürmüş arkadaşlar ya. Gel gel ben seni bir yumrukla öldüreyim de akıllan. Ne taraftasın? Seni bir yakalayayım, bak sana neler yapacağım. Omnitrix'i arkadaşlar, Ben tenin Omnitrix'ini de almış. Nereye kaçacaksın? Aha suya düştü. Yırnık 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 yırnık. Yırnık yırnık. <laughs> Oh! <laughs> Ne oldu? Ne oldu hadi? Hayalet oldu. Eyvah eyvah. Aa! Peşimi bırak ben sana ki. Aha. Aha. Şimdi neler yapacağım sana. Hemen kaçalım arkadaşlar. İha! <laughs> İşte bu. İşte bu. Ee başka? Bu tarafta acaba. Aa! Hayalet, gerçekten hayalet olmuş. Seni bir yakalayayım. Bak yine. Lan yeni, senin yüzünden bak nereye vurdum ya. Hadi gel. Korkak hayalet. Arkadaşlar nerede bilmiyorum. Korkak keltoş. Bak işte bak. Sen işte böyle korkaksın. Yerin dibine falan giriyor arkadaşlar. Görünmez olmak yasak. Arkadan vurdu bak. Ya nereden <laughs> vuruyorsun? Aha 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 yakaladım. Bir taraftasın. Aha. Korkaksın işte bak. <laughs> Aa vurdum. Ya. <laughs> Baksanıza ya. Ya ölmüyor arkadaşlar ya. Omnitrix'i çok güçlü. O Benten. O Benten. Öldü mü? O ne? Ne yaptı daha demin o? Karıya bak diyor. Ya baksanıza ya, ışınlanıyor bir de ya. Ya değemiyorum ki arkadaşlar. Aha. <laughs> Gel gel gel, kaçma kaçma. Kaçma, nereye kaçacaksın? Oo! <laughs> Kazmayla vurdu. Sen böyle korkaksın işte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hileci işte, kazmayla vurdu. <laughs> Ne oldu, ne yaptım yine seni diyor ya. Ya görüyor musunuz? Yakacak, yaka yaka geliyor bir de. Hadi sudayım, gelsene. Hadi. <laughs> Şey attı. Ne oldu? <laughs> Hadi vur gel. Hadi ateş et. Ateş et bakalım, gönder o ateş topundan gönder. Ne oldu, korktun değil mi? He, vuramıyorsun işte. Vuramıyorsun. <laughs> Ya eski Minecraftçıyız ha. Şş, gel gel. Hop, hadi. Allah, <laughs> adam kafamdan vurdu. Aa! <laughs> Hop. Tamam kaçtım. Aa geliyor. Tamam şimdi ben dönüşeceğim. Bekle bekle. Ha, ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Aa! Demek ki arkadaşlar ateş suyu her seferinde yeniyormuş. Bak bak sen git kralın gelsin diyor ya. Tamam gel ben sana bir şey göstereceğim. Gel gel. Gel bekleyin şimdi arkadaşlar. Balon kafanın açtığı hileyi açacağım. Bakın ne yapacağım balon kafaya. Gel bir gel gel. Gel sana bir şey göstereceğim. Neredesin? <laughs> Bana pis hileci diyor bir de ya. <laughs> Gittim tek attım arkadaşlar. En son ben öldürdüm. Ağla, tamam mı? Aa! Tamam tamam dur. Aa! Arkadaşlar kaçın kaçın, şunun hareketlerine bakın, ne oldu? Her tarafa patlatıyor. Şş, bana bak, akıllıdır. Patlatma oraları. Uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşmak gerekiyor. Yoksa var ya her tarafı patlatır, beni de patlatır. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Ters maske abiniz kaçtı. Vallahi geliyorum bilmiyorum ama arkadaşlar dikkat etmek lazım. Hemen gidelim şöyle. Bu hayaletin başka görünmez şeyleri de mi var? Aa, görünmez olabiliyorum. İyiymiş iyiymiş, tamam, görünmez olarak birazcık dolaşalım. <laughs> Ya. <laughs> İyi oldu iyi oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kaçtım. Hoşça kalın ve de bay bay. Allah. Yalın ayak kaçalım arkadaşlar. Bekle sen Omnitrix'i hackleyeceğim diyor. <laughs> Hacklersin hacklersin.